Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Dünden beri hem Ninjago City Atölye setin resimleri paylaşıldı, hem de 3. sezon Dragons Rising'in fragmanı, ilk fragmanı yayınlandı. Gerçekten harika fragman. Biraz bu videoda o fragmandan da bahsedeceğiz. Ama yeni sezon hakkında tabii başka bilgiler de var. Onların da daha doğrusu dedikodusundan nereden de bilgi alabileceğinizi onları paylaşacağım. Ama tabii ki öncelikle bu City Atölye setin incelemesini düşünüyorum. Ve belki bugün akşama bir canlı yayın da gelebilir. O isteğe bakacağım. Bakalım bugün ne olacak. Arkadaşlar dün short paylaşmıştım. Saat 10'da itibaren yayına girecek diye. Fakat bir şeyi unuttum. Almanya <laughs> saati 10 demeyi unuttum. Yani Türkiye saatiyle 12'den biraz geciktim, kusura bakmayın. O sebeple gecikmiş oldum. Hatta birkaç arkadaşımız yazdı bile. Arkadaşlar 5. Ninjago City setimiz. Videonun sonuna doğru öteki eski setlere de bakacağız, bir karşılaştıracağız. Şimdi biraz daha küçülmüş setimiz. Ben şahsen çok daha çok beğendim yani. Zaten devasa boyutlara geldi. En son City Market 6000 küsür parçadan oluşuyordu. Şimdi yine bir 3000'lere gelmesi çok hoşuma gitti. 250 euro, 3244 parça ve gördüğünüz gibi atölye, gerçi biraz dedikodusunu yapmıştım sizlere bu setin. En son paylaşılan resim bu oldu arkadaşlar. Ben de bu resmi de daha önce görmemiştim. Bir tek leakleri işte geçen haftadan beri gördüğümüz leaklerden bakmıştım. Sizlere Haziran setlerinin detaylarını gerçek setleri görmekle anlatmıştım. Oradakiler yani kesin bilgi arkadaşlar. Öncelikle kartonda da yine hiçbir değişiklik olmamış. Ninjago City kartonları orada sabık kalmışlar. Artı yine 14 artı seti olmuş. Yani orada da hiçbir değişiklik olmamış. Kartonajı benzetmeleri güzel olmuş. Bence yan yana şey olması çok güzel. Şimdi 250 euroya bir de manastırımız var. Onu da Turnuva manastırımız var arkadaşlar. Onu da bir karşılaştırma fiyat performansı olarak şey yapacağım ama bu City setleri, Ninjago City setleri gerçekten yani iyi performanslı olduğunu da görüyoruz. Arkada gerçi onu detaylı da bakacağız. Şurada şeyleri göstermişler arkadaşlar. Detaylı modular bölümleri göstermişler. Onlara da bir detaylı bakacağız. Tabii önce bir mini figürlere bakalım arkadaşlar. 10 tane mini figürümüz var. Artı bir de Doroma'nın marioneti var. İlk olarak soldan sağa doğru arkadaşlar Doroma figürümüz var. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbirisinde bacak printi, kol printi yok. Epey sade şey yapmışlar. Fakat Ninjago City Markets'te de yine bakıyorsunuz, çok az bacak printleri gözüküyor. Orada biraz zayıf duruyor. Evet, var birkaç tane sette bacak printleri ama ne yazık ki biraz zayıf duruyor bu Ninjago City setlerindeki figürler. Ama hiç olmazsa yan karakterlerden de figürleri olması, gerçi bunlar yan karakter olarak pek saymıyorum da ama yan karakterlerden de figürleri olması gayet güzel. Harumi, siz karar verin. Tabii Doktor Larov ve Tingeli Tim, Twitchy Tim de diyenler var. Unutkan icatçı diyoruz. Tabi daima elektrik çarptığı için de hali de o şekilde duruyor arkadaşlar. Daha sonra Zane ve Pixel. Pixel geri dönüyor zaten, setlerden de belli ama fragmanda da gördüğünüz arkadaşlar, Zane bir tane kapsülün önünde duruyordu ve büyük bir ihtimal o kapsülün içinde de Pixel çıkacağını tahmin ediyorum. Figür hakkında ben bu yeni renkleri de beğendim diyebilirim. Tabii ki eski Pixel'ın renkleri de harika, çok güzel ama ben bu figürü de beğendim diyebilirim. Yani renkler benim yine de hoşuma gitti. Saçı çok güzel yapılmış. Ama birkaç şikayet gördüm. Pixel'ı beğenmeyenler var. Yabancı YouTube'cular ve Türk YouTube'cularından da dahil.
Ama ben şahsen beğendim arkadaşlar. Ayrıca bir de Doruma'nın marioneti var arkadaşlar. Tabi o da sahnede şeyde de yine gözüküyordu. Trailer'de de yine gözüküyordu. Orada da birkaç sahnede gözüküyor. Ve artı bir tane Dragon İnsan turist, bir tane restoran sahibi, bir tane atölye sahibi ve tamirci bir bayan setiyle böylece ne 10 artı 1 figür diyelim. Yani Doroma'nın marionetesini de sayarsak 11 figürle karşımıza çıkmış olan set. Tabi Ninjago City setlerinde çok daha fazla figürler bekliyoruz ama bu sefer fiyat 100 euro, yani geçen senenin 2 sene evvelki market setinde 100 euro fark olması 11 figüre düşmesini görüyoruz. Setimiz gerçekten harika, güzel yapılmış. Burada tabi yine fark ettiğinizde arkadaşlar, öteki eski setlerde de ilk iki katı böyle tradisyonel şey yapıyorlar. Tradisyonda kalmışlar yani eski şeye. Ve üst katları yine böyle modern diyeyim artık şey yapılmış. Ama tabi burada atölyede bir tane robot yapmaları, çeşitli katlardan yapmaları, o benim çok güzel fikir olarak görüyorum. Ve tabii ki robota çok yer gitmiş. Gördüğünüz gibi eve sırf şöyle köşe kalmış. Ama ben fikri çok beğendiğim için hiç şikayetim yok arkadaşlar. Burada görüyorsunuz yine robotu şey yapmak için yerin ne kadar boşaldığını görüyorsunuz. Ama ben çok beğendim. Burada herhalde robotu ileri geriye çekebilme imkanımız olacak. O çok hoş duruyor. Bir de gördüğünüz gibi çeşitli katlardan şeyleri hazırlamamız, robotu yapmaları, o da bence çok güzel olmuş. Ya böyle setsiz hatta belki de biraz daha güzel mi inceliyoruz acaba? <laughs> Bana öyle geldi. Daha rahat anlatıyorum ama öbür türlü uf uf çekmek, hele ve hele böyle büyük setlerde ben hiç yapamıyorum.
Ama böyle hiç de fena olmuyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki mekanizmayı çok merak ediyorum. Şurada bir tane garaj kapısı var. İçinde atölye olması çok güzel. Ama şöyle daha detaylı resimlerimiz var. Evet, şöyle gösteriyorlar arkadaşlar. O da çok güzel olmuş. Burada gözüme çarpan şu oldu arkadaşlar. Şunları biliyorsunuz katapult şeyleri setlerinde, Ninjago setlerinde de var. Katapult atabilme imkanımız var. Onlardan çatıları yapmalar güzel olmuş. Şu şeylerin çeşitli garaj şeylerinde gerçekten benim epey hoşuma gitti set. Çok çok hoşuma gitti. Favori setlerimden olabilir. Şu garajın içindeki güzelliğe bakın arkadaşlar. Şurada Doroma da <laughs> şey yapıyor, gizliden bakıyor. Ve biraz da garaj yüksekliğini göstermeleri çok hoşuma gidiyor. En son City Markets'te de arkadaşlar modular şeyleri biraz bölemiyorduk. City Gardens'e kadar hepsini güzel güzel ayırabiliyorduk ama galiba bu da market gibi rahat rahat ayıramayacağız parçaları. Bana öyle geliyor. Evet, şurada da gördüğünüz gibi şeyler ayrılıyor. Yani burada biraz zor olacak. Katları görüyorsunuz, çeşitli katlar yapılma şeyi. Yani şunları belki çıkartabiliriz ama ötekileri biraz zorlaşacak diye görüyorum. Şurada bir küçük köprü şey olması çok güzel. Gerçekten beni çok beğendim diyebilirim arkadaşlar. Şöyle şurada biraz bir atlayayım. Şurada Zane'in bir odası diyeyim artık. Burada görüyorsunuz Zane'in jetiyle şeyini Raupe diyoruz arkadaşlar. Ice Tank setini anımsatmışlar. O Kristalizet jetinden, Ejder jetinden gerçekten harika bir seti ve şeyi şurada anımsamışlar. O çok güzel olmuş arkadaşlar. Onu ben çok beğendim. Güzel detaylar, böyle küçük detaylar olması benim çok hoşuma gitti. Şurada arkadaşlar 90'ların zamanındaki Lego'nun Fabuland setlerini şey yapmışlar. O da şeyde burada Ninjago yazılarıyla Fabuland yazmaları. O da yine güzel bir şey olarak görüyorum.
Bakalım. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, robotun parçaları depo gibi, atölyede deposu gibi şey yapmışlar. Burada yedek parçaları olması. Yani gerçekten harika bir oynama imkanı da oluyor. Biliyorsunuz Ninjago City setleri hem oynama hem de şey için epey güzel oluyor. Sergilemek için de epey güzel oluyor. Burada Doroma'nın bir sihirli şeyi var. En çok hoşuma gözüme çarpan şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Tavşanı, Lego Duplo'nun tavşanını <laughs> yapmışlar. O çok çok iyi fikir oluyorum. Bir tane Lego Duplo seti sanmıyorum yakınlarda olacağını. Aa, şey vardı. Aa, burada da yeni şey var arkadaşlar. Ne yazık ki şu tavşanı gösterecektim ama şu anda yanımda ne yazık ki yok. Şey yapmadım ama burada Lego Duplo'nun tavşanını şey yapmaları çok güzel fikir. Benim hoşuma gitti yani. O da çok şey bir şeyde, bir atölyede daha yine burada görüyorsunuz Zane'in robotunu, Titan robotunu şey yapmışlar. Onu da böyle göstermiş olayım. Zane diyorum ya, Cole'un Titan robotunu. O da güzel olduğunu şey yapıyorum. Burada da görüyorsunuz öteki robotları da anımsamışlar. Samurai X robotu, Lloyd'un robotu. O bence çok güzel olmuş. Yani bu küçük detaylar yapışkan da olsa benim epey hoşuma gidiyor. Bir tane vinçimiz var arkadaşlar. O vinçimiz zaten sette en çok ilk göze çarpan o vinç oluyor. Ama şeylerde de Ninjago City kartonlarında da görüyorsunuz böyle daha çok inşaat vinçleri oluyor böyle çoğu Ninjago City setlerinde. Yani o epey güzel oluyor. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar parçaları daha tamamı haliyle değil. Şu şekilde tamam haliyle görüyorsunuz. Bir de bu şekilde şey yapabilmemiz epey güzel oluyor arkadaşlar. Artı şimdi yeni setlere geçmeden evvel sizlere söylemiştim. Nindroid Zane diye bir kardeşim var. O arkadaşlar yeni fragman hakkında dün çok güzel bir canlı yayın yapmıştı. Orada güzel muhabbetler ettik ve de bilgileri benim çok hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz ben daha çok set hakkında bilgilerim var.
Ben de şeyler hakkında sizin gibi aynı yerden alıyorum ama bazıları böyle birebir şey yapıyorlar. Bu videonun altına o Nindroid Zane'in kanalını da <clears throat> eklemek istiyorum. <clears throat> Orada yeni şeylerin ne diyeyim sizlere, <clears throat> sezonlar hakkında şeyleri, bilgileri, bütün 3. sezonun bölümlerin isimlerini ve şeyleri, onda dün güzel bir muhabbet videosu oldu. Ben de ona benzer bir şey yapacağım ama Nindroid Zane'in bilgisi benim hoşuma gidiyor ve böyle birebir İngilizlerden kapıp da çevirmiyor. Kendi fikirlerini de koyması benim o çok önemli, hoşuma gidiyor. Birebir çevirmeleri ben sevmiyorum. Biraz da kendi şeyi olması çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun altında Nindroid Zane'in de kanalının linkini paylaşacağım. Orada şey yapabiliriz. Şimdi daha evvelki setlerimize bakalım. City Gardens setimiz var. Bu üçüncü sette yine hoşuma giden şöyle bir olay var arkadaşlar. Her iki senede Lego Ninjago City setlerini devam etmesi hoşuma gidiyordu. İlk iki set biliyorsunuz Ninjago Movie'dendi. Üçüncü setimiz Ninjago Legacy. 4 ve 5'te Dragons Rising'den olması şey. Ama karton şeyleri görüyorsunuz yine aynı şekilde duruyor. Parçaları da görüyorsunuz. City Markets 6163 parça, 5685 parçayla Ninja City Gardens'imiz vardı. Ve şimdi workshop'umuz 3244 parçaya düşmesi çok güzel oldu. İlk setimiz Ninjago City, gördüğünüz gibi yine Movie setinden 4867 parçadan oluşuyordu. 299 euroydu. Ve Docks, City Docks, o da gerçekten harika. Şimdiye kadar en küçük setimiz 3553 parçayla bu setimizdi. Ama ben şahsen çok seviyorum. Yine böyle bir şey olması gerçekten harika olmuş. Bir tane de şöyle hepsini birden gösteren bir şeyimiz vardı. Burada şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, 5'i yan yana. Şimdi tabii biraz şöyle bir şey var arkadaşlar. İki tane düz setimiz var. 3 tane köşe setimiz var. Bu yeni setimiz yine bir köşe olmuş. Orada artık nasıl şey yapacak, bir iki Şimdi iki tane düz parça gelip de artık hepsini şöyle bir köşe mi yapacağız? Devasa yer tutacak. Yani ama çoğu arkadaşlar da zaten Gardens'ten itibaren toplamaya başladı. Orada zaten rahatlıkla birleştirebiliyoruz. City ve City Dogs setleri herkeste olmayabilir. Çünkü fahiş fiyatlardan şu anda. Ve arkadaşlar unutmayın, Gardens'te bu sene yani 12. ayda piyasadan kalkmış olan, üretimi sona eren bir set. Eğer şu anda Lego Store'larda bulabilme imkanınız varsa şimdi öncelik şuna tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii 350 euro biraz fazla ama epey de büyük setimiz arkadaşlar. O gerçekten harika oluyor. Buradan da görüyorsunuz yine bir köşe seti olması. O da harika olduğunu görüyorum. Sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz yeni City hakkında? Ben çok çok beğendim. Dediğim gibi bugün belki bir canlı video artık isteğe bakacağım nasıl şey olacak. Yarın artık galiba okullar da başlıyor. Geç olabilir ama belki de gelmeyebilir. Ama eğer şey yapmak istiyorsanız yeni trailer hakkında video, çünkü çok uzun oldu. Dragons Rising trailer hakkında Nindroid Zane'in kanalına da bakarsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.